Bayram'la Fatma'nın bebeği değil mi bu kız? Öldürecektin onu değil mi? Ondan kurtulmak istedin öyle değil mi? Şşş. Hiç yağını atma Hatice'm. Kız bir şey değil mi? Bu sefer ilk defa haklısın ha, biliyor musun? Bütün dertlerin sebebi bu bebek.
Senin ne işin var burada?
Bir tesadüf diyelim. Hı?
Yaklaşma.
Şu haline bir bak ya. Ne kadar acı çekiyorsun. Hı? Ne kadar mutsuzsun. Hem sana bir şey soracağım. Sen bu bebeği dereye attın diyelim. Ne olacak? Ne geçecek senin eline? Ölen bebeğin geri mi gelecek? Ya da Bayram seni eskisinden daha mı fazla sevecek? Ha? Sen ne yaparsan yap, Bayram Fatma'yı sevecek. O her zaman Fatma için yanıp tutuşacak Hatice.
Bu doğru değil.
Ha, öyle mi? Peki niye buradasın o zaman? Ha?
Abi. Yok. Yok yengem evde yok. Ah işte ben dedim. Ben dedim kesin o kaçırdı. Kesin oğlum o kaçırdı. Bir şey yapın. Ya bir şey yapın. Oğlumun canına kıymadan bir şey edin.
Kendini itiraf edemesen ne sen ne biliyorsun? Kalp bilir. Sen ne hissediyorsun?
Doğru değil bu. Yok öyle bir şey.
Bayram'ın Fatma'nın gözlerine nasıl baktığını gördün mü hiç? Hı? Peki seni? Ya seni hiç mutlu etti mi bu bayram? Evlendin evleneli bir kere yüzün güldü mü Hatice? Bir kere yüzün güldü mü ha? Niye katlanıyorsun bütün bunlara ya? Ha? Hem peki diyelim bunlar bir tane daha çocuk yapmak istedi. Sen bu bebeği öldüremezsin ki Hatice. Sen buna kıyamazsın. Sen böyle bir insan değilsin. O ölmeyince de onların çocuk yapmasını engelleyemezsin.
Bak. Gel kaçalım gidelim buradan ya. Ha? Gel ikimiz kaçıp gidelim buradan. Bebeği de alalım sen, ben, bebek. Ha? Bak sen anne olursun, ben baba olurum. Bir evladımız olur. Bizim bir yuvamız olur. Ben seni kraliçeler gibi yaşatırım ya. Ben seni o bayram gibi üzmem. Ya artık şu hayatta bir de biz mutlu olalım Hatice ya. Yeter artık şu hayatta bir de biz mutlu olalım ya. Ha? Seni dünyanın en mutlu kadını yaparım bak.
Acele, acele bir şey yapacak oğluma. Bir şey yapacak oğluma.
Hadi gel bana hede Hatice ya. Ya hadi gel bana hede ya. Bak sen benim kaderimsin, ben senin kaderinim. Biz birbirimiz için yazılmışız ya. Hadi gel bana evet de ya.
Çıldırmışsın sen. Ben seninle hiçbir yere gelmem. Bu asla olmayacak, tamam mı? Ben Bayram'ı seviyorum, Bayram'ı.
Ben sana ömrümü verdim lan. Ben sana ömrümü verdim lan. Ha? Lan ben sana ömrümü verdim lan. Bir güler yüzünü gördün mü? Bir tatlı sözünü duydun mu lan? Ben senden hep ne duydum? Ben senden hep bayram duydum. Bayram, bayram, bayram. Bayram sana ne verdi? Ha? Bayram sana acıdan başka ne verdi Hatice ha? Biz birbirimize aitiz bak. Sen bunu biliyorsun ya. Biz birbirimize aitiz ya.
Bana bak. Ben hiçbir zaman senin olmadım. Hiçbir zaman da olmayacağım, anladın mı beni?
Olacaksın.
Olmayacağım.
Olacaksın. Eğer tatlılık olmazsa zorla olacaksın.
Bırak beni.
Anladın mı?
Bırak. Bırak.
Yeter lan. Yeter. Hatice! Allah'ım nereye gitti bu Hatice ya? Hatice!
Salih, Salih oğlum. Oğlum. Bırak beni.
Bırakmayacağım. Beni bulacaksın lan.
Bırak beni çekil.
Beni bulacaksın.
Bırak, bırak, bırak. Kamuran Bey.
Al şunu. Ben sana sadece bebeği alıp geleceksin demedim mi lan? Ne yapıyorsun lan sen burada? He? Ben sana güvenemeyecek miyim?
Hatice!
Hatice! Hatice neredesin? Ah be Hatice! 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 Hatice iyi misin? Hatice! Hatice! Bir ses ver. Bir ses ver bak bana. Bir şey de bana. Ah be Hatice, kim yaptı sana bunu? Kim yaptı sana bunu? Hatice. Hatice. Hadi kendine gel be gülüm. Hatice. Hadi kendine gel. Hatice. Hah uyandı.
Hatice. Hatice bebeğim nerede? Söyle nerede bebeğim? Söyle nerede bebeğim? Söyle nerede bebeğim?